Yıllar yıllar önce bir kıza çok aşığım. Aşırı zorlu bir ilişki. Neyse dur, troll yapmadan anlatacağım. Aşırı zorlu bir ilişkim vardı, tamam mı? Böyle nasıl diyeyim sana? Çok seviyorum, aşığım, ölüyorum. Ama ve lakin o da beni, beni çok seviyor, çok aşık, ölüyor. Fakat iki alfa kafa kafaya gelemiyor. Sürekli boynuz boynuza geliyor. Böyle alevli bir ilişki. Ne kadar çok anım var. Var abi yani, otuz üç yaşındayım oğlum. <laughs> Bir bırak da olsun. Öyle önemli bir an değil. Kahramanlık yapmadım. Bir yerden uçup paraşütümü açıp da teröristleri öldürmedim. Normal bir ilişki anım. Neyse arkadaşlar. Bak size yıkıklık anlat. Yıkıklık, bu yıkıklık değil gerçi de. Hani sizin aranızda buna yıkıklık diyorlar. Ben şimdi size onu anlatacağım. Alfa kadın seviyordun. Alfa kadın candır. Kadınların alfa olması çok önemli. Şimdi şöyle. Biz ilişkimizi sürdürüyoruz. Çok eğleniyoruz. Çok güzel anılarımız birikmiş. Böyle dibine kadar yaşıyoruz ilişkiyi. Bir yerde boka sardı. Benim ergenliklerim. Hep size söylüyorum ya, örümcek kafalı olmayın. İnsanlara zincir vurmayın. İnsanları kendi istediğiniz gibi bir insan olmasını sağlamayın. Hayatlarına eşlik edin diyorum ya. Aynı o kafa bende o zamanlar yok. Yani var da oturmamış daha. Ben biraz yordum. O da beni yordu. İşte her neyse kendi hatalarım oldu. Saçmaladığım anlar oldu. Sonuç olarak ayrılık noktasına. Giyinim, giyimini mi kısıtladın abi? Yok. Öyle giyimini kısıtladım mı? Arada bir şortuna karışıyordum. Arada bir bu şort ne ya çok kısa falan diyordum, doğru. Arkadaşlarına biraz tilttim. Neyse siktir de onların önemi yok. Çocuktum o zaman, yirmi bir yaşında, yirmi yaşında falan. <laughs> Neyse ondan sonra biz ayrılık noktasına geldik. Birbirimizi çok seviyoruz. Fakat ben ayrılmak istemiyorum. Bir de böyle ayrılık muhabbeti açıldığı an iyice güçsüzleşirsin ya, iyice böyle kıymetlenir ya. Bende de o oldu. yirmi bir yaş çocuk. E çocuktum oğlum yani. O bayağı küçüksün abi. <laughs> Bak çocuktum yirmi yaşında, şu an şu anki yaşıma göre küçüktüm. Size hep söylüyorum. Yaş ilerledikçe, bir şeyleri yaşadıkça büyüyorsunuz oğlum yani. Kendini tam ekran yapar mısın? Yok. Şimdi boş ver, video izleyeceğiz. Hayır, ya bu çok özel bir anda anlat, anlatayım ya, ne alacak? on sene geçmiş üstünden amına koyayım. Allah Allah. Size de ders olur belki, işte bir fikir üretirsiniz içinden. Ben barışma evresine geçtim ve de bu barışma evresinde derdim şeydi. Ee, ne derler? Ben bunları daha önce anlatmadım çünkü beni izliyordu, ediyordu. Şu anda izliyor olabilir. Aman dinle lan. Allah Allah. Ağzıma sıçtın ya. Ağzıma sıçtın ya. Yapmayacağım ne varsa yaptırttın. Yapmayacağın ne varsa sen de yaptın. İçimi döküyorum lan. on sene sonra kusuyorum ya.
Dinliyorsan beni kusuyorum. Telefonumu da kapatayım da aramasın. <laughs> Dur bekle, kapatacağım harbiden. Sikerler ya. Bu çocuklar burada kız arkadaşımdan ayrıldım ne yapacağım diyor. Ben de ne yaptığımı anlatacağım. <laughs> Çok güzel bir anıdır bu ama yani. Güzel ders çıkarmıştır bana. Sıçtık bu arada ya. Sonra yayından sonra yiyeceğim tribin lafın haddi hesabı yok. Bu arada e, aktif görüştüğüm bir insan değil tabii ama şeyimiz var. E, iletişimimiz var işte. Ne haber, nasılsın, iyi sen nasılsın? Bazen e, dertleşebildiğimiz anlar oluyor, bu kadar. Anlatma abi, anlatacağım ya, canım anlatmak istedi. Kızarsa kızsın, ne yapalım? Ne kötü bir şey anlatmayacağım ki. <laughs> Neyse işte e, ayrılık aşamasına geldi. Kız beni istemiyor. Kurtulmak istiyor. Çok seviyor ama kurtulmak istiyor. Uğraşmak istemiyor benimle. O beni istemedikçe ben e, sadece kendimi suçlama evresine geçtim. Öyledir. Önce nefret edersin, sonra suçlarsın. Ya da önce suçlarsın, sonra nefret edersin. Sonra affetmeye çalışırsın, sonra özlersin gibi bir e, şeyimiz var. Söyle adını. Dizilimimiz var. İsim vermiyorum zaten. Eskiden sevdiğim kadın Elraen mi? E, çocukluk anısı diye anlatıyorum. Yoksa güncel bir şey olsa hayatta anlatmam. Kime ne oğlum? Ya o da bence yüzünde gülümsemeyle dinliyordur. İzliyorsa. Ya da izleyecekse. Ben üstüne gidiyorum gidiyorum. Garip garip şeyler yapıyorum işte. Arabanın içinde evinin önünde bekliyorum. Ondan sonra bir yere gidiyorsa arkadaşlarıyla Daredevil gibi köşeden izliyorum. <laughs> Tam yıkık durumdayım. Bitmişim. Ulan diyorum kendimi nasıl affettireceğim? Nasıl tekrar eskisi gibi olabiliriz? Yani yaptığım hataları nasıl tekrarlamam? Ama yaptığım hatalar da şey hatalar böyle. Yani işte gereksiz tripler yani, anladın mı? Kıskançlıklar giriyor. Yok efendime söyleyeyim işte onu niye yaptın, bunu niye dedin? Salak salak tripler. Şimdi ayrılık günümüze geliyorum. Tam bu yıkıklık değil arkadaşlar. Bunu yaşayacaksınız. Bunu yaş- yaşamak zorundasınız. O darbeyi yiyeceksiniz. Her erkek mutlaka bir kez o tokadı yer ve yere oturur. Sonra oradan kalkar. Böyle böyle gider o. İki ay boyunca o ilişkiyi kurtarmak için uğraştım ve iki ay boyunca o kadar saçmaladım ki. Şu an düşündüğüm zaman bayağı kekoyum yani. Hani yaptığım güller mi dökmedim, kılık değiştirip bir yerlere mi sızmadım, neler neler ya, İnanılmaz yani ve yaptıkça batıyorum. Bak yaptıkça batıyorum. Yapmasam daha iyi. Bekle. Bekle yani. <laughs> Neyse yapıyorum yapıyorum da karşı taraf böyle çok duygusallığı seven bir taraf da değil. Ve ben inadına öyle kazanacağım diyorum. İşte eski güzel anılardan bir şeyler yazıyorum. Fotoğraflar yapıp yolluyorum falan böyle. Ulan yok. Geri dönen yok. İsteyen yok. Ama o an fark etmiyorsunuz. Karşı tarafı ne kadar sık boğaz ettiğinizi, darladığınızı fark etmiyorsunuz. Çünkü o, o zamanlar idrak edemiyorsun ama sonradan idrak edebiliyorsun. O şu an istemiyor seni.
İstemediği için de erkeğe yakışan şey kadının karşısında eyvallah deyip tamam deyip seni istemiyorum diyen bir insan varsa ki dememişti. Ben hala çok sevdiğini düşündüğüm için hep çabaladım. En azından bitecekse sonuna kadar çabalamış vaziyette bitsin diyordum. Yaş yirmi dokuz benden bahsediyorsun sandım. Olabilir. Bu yirmi yaşında yaşanır, yirmi beş yaşından da yaşanır, önemli değil. Yaptım, yaptım, yaptım. En son dedim ki başka türlü olmuyor. Olmuyor yani. Elimden gelen her şeyi yaptım. Detaylara girmiyorum. Çok salak şeyler var. Rezil olmak istemiyorum. Daha sonrasında şöyle bir plan yaptım. Son vuruşumu yapayım. Son hamlemi yapayım. Arabanın arkasında romantik bir kutu yaptım. İçinde güller. Bir tane beyaz gül var. İşte bilmem kaç tane kırmızı gül var. Kırmızı güller birlikte olduğumuz zamanı anlatıyor, gösteriyor, tanımlıyor. İşte atıyorum on bir tane kırmızı gül varsa on bir ay onu. Beyaz gül de o zaman bana bir kız söylemişti, bir kız arkadaşım. Beyaz gül ayrılığı tanımlar, kırmızı gül şunu tanımlar. Sen ona kırmızıyla beyaz üste koyup verirsen o sana aşık olur falan. Salak salak böyle çaresizlikten herkesi dinliyorsun. Böyle bir set yapmışım kendime. Demişim ki ulan on bir tane gülü buradan veririm, beyazı da şuradan uzatırım, iş biter falan diyorum. Ama ne kadar yorulduğumun da farkında değilim yani. Elimden gelen her şeyi yaptığım için. Ona bir şekilde ulaştım. İşte gerçek alfa herhalde. Ona bir şekilde ulaştım ve dedim ki seninle son bir defa vedalaşmak için bir araya gelmek istiyorum dedim. Hayır dedi. <laughs> Sonra bir daha dedim ki emin ol dedim, bu buluşmadan sonra ben bir daha olmayacağım. Bir daha asla gelmeyeceğim. Bir daha asla beni görmeyeceğim. Asla adımı duymayacağım. Asla aramayacağım. Dedim ki en kötü oh be kurtuluyorum der gelir. Bu arada bu kurtulmadan kastım şey değil arkadaşlar. Yani böyle pislik yapmıyorum yani. Sadece hep böyle sevgimi göstermek için eylemlerde bulunuyorum. Ee, klimamı öğrettim geçen yeni açtığım zaman çocuğa yazdım. Elraen aç çocuk kız manit yapmış dedi. Ha, neyse. O buluşmayı hatırlıyorum ya. İki ay boyunca barışmak için çabaladığın kız senin karşında bu sefer. Geldi. Arabasından indi. Benim arabaya bindi. Yanlış hatırlamıyorsam. Tabii benim arabamdaydık. Köşeye çektim. Bir alan vardı bizim deniz önünde böyle. Oturduk. Sohbet ediyoruz. Ama yani <laughs> ismini vermek için zor tutuyorum. Kız diye hitap edeceğim. Ya da bir iskod adı bulalım ona. Toksiklik yapıyorsun öyle mi? Toksiklik yapmıyorum. Ona toksiklik denmez. Telefonum titreyince tribe giriyorum ya. Toksiklik değil o. Biraz darlamış olabilirim. X. X diyelim. Ya ayıp lan, eski kız arkadaşıma da X tanımı yapılmaz ya. Necla. Necla çok güzel. <laughs> Tamam, Necla olsun. Kod adı Necla. Necla ile konuşuyoruz. İşte o iki aydır yaptığım saçmalıkları falan anlatıyorum. Yalnız ona bir tane Mektup yazmıştım. O zamanlar ki böyle mektup yazmak falan yani çok piyasada değil. Herkes B B M miydi o neydi amına koyayım, BlackBerry'den konuşuyor falan. Bir mektup, mektup yazdım. Mektupta da onu aslında ne kadar çok sevdiğimi yazıyorum. Sonunda da hala bir umut olsun diye şey yazıyor. Şu an bugün bu mektubu okuyorsan bil ki ben seni hala bekliyorum ve seviyorum yazıyor. Ulan böyle bir vaat verilir mi? Geri zekalı yani. <laughs> Niye böyle bir şey? O, o iş düzelecek, o iş fixlenecek yani. Bunu da kapatmışım bir güzel. Yalamışım böyle mektubun zarfını. Onu da ona vereceğim. Yani işin içinde birer tane kadeh var, şarap var, mektup var ve o dediğim on bir gül yok bir tane beyazı falan var. Her şey on numara. Her ne kadar vedalaşsam da belki bir ihtimal diyorum yani. Özen gösterdim, emek verdim. Ben sonra da odunlaştım oğlum. Kalbim kırıla kırıla, ciğerim söküle söküle odunlaştım. Ah be abi öyle egemenci. <laughs> Neyse ondan sonra oturduk, sohbet ediyoruz işte bir şeyler ama e, Necla ağlıyor. Necla arada bir gülüyor, bazen ağlıyor, o da yıpranmış. Ben yalan yok, utanmam da birkaç defa şöyle sola dönüp birkaç tane göz damlası bırakmışlığım var. Çok seviyoruz birbirimizi ama ya öyle böyle değil. Dedim ki bu iş burada bitiyor. Çünkü bir noktada arkadaşlarım müdahale etmeye başlamıştı. Dedi ki Tuğkan, psikolojin normal gitmiyor. Hani sen böyle bir adam değilsin, aşk işte burada aşk devreye giriyor. Bırak, sen kendine de zarar veriyorsun, ona da zarar veriyorsun. Peki dedim, ben bugün vedalaşacağım artık onunla deyip e, oluşturduğum bir plan bu. <laughs> Hıyar gibi arkadan on bir tane gülü aldım. Koydum, anlattım falan. Bu on bir gül ne biliyor musun <laughs> falan diyor böyle. Ne bu diyor. O da bir odundur. Necla bir odundur. Ben, <laughs> ben de şu an odunum. İşte en sonunda da bir tane beyaz gül çıkardım. Ne renkse hatırlamıyorum. Beni affeder misin dedim. Bak affetmeden kastım şey değil ha. Öyle aldatma, terbiyesizlik hiçbir şey yok yani. Sadece işte bu kalbini kırdığım noktalar var. Onun bakış açısı benimkiyle çok farklıydı falan. Biraz e, anlayış göstermek yerine köstek olmuş olabilirim. O durumdan böyle hani gel barışalım diyorum. Ve o planı ona anlatıyorum. Al beyaz gül. Şimdi on bir tane kırmızı gülü at ve yeni bir başlangıç için bunu kabul eder misin dedim. Ağlıyor. Etmem dedi. Aldı o beyaz gülü köşeye bıraktı. Tamam dedi. Hiç üzülmedim o an. O an hiç üzülmedim. Ha. Dedim ki tamam amına koyayım. Yani zaten son mermim vardı. Son sıkımı yaptım, <laughs> bıraktım. Peki dedim, o zaman sana şunu vermek istiyorum. O mektubu verdim. Dedim ki senden tek bir şey rica ediyorum. Bu kadar yıl hatırına. Ölüyordum. Bu kadar yıl hatırına şu mektubu gerçekten kendini çok kötü hissettiğin bir zaman çıkar oku. Bir erkek arkadaşın olabilir.
Ne bileyim bir sevgilin olabilir. Bir kötü bir gün yaşıyorsundur. Ailenle bir problem yaşıyorsundur. Ve kendini çok yalnız hissetmişsindir. Seninle ilgili düşüncelerim bu kağıdın içinde. Lütfen buna ihtiyacın olduğu zaman aç bunu dedim. Bana dedi ki ben bunu eve gidince açarım dedi. <laughs> Açma dedim. Ya hayalimde öyle bir aşk var ya. Hayalimde öyle bir an var kardeşim. Sen belki de yedi sene sonra çok mutsuzken onu açacaksın ve bir anda kendini çok iyi hissedeceksin ya. Böyle bir empati yapmışım. Sen onu beş dakika sonra açarsan ne anladın bu işten? Lütfen dedim bak söz ver, yemin et falan. Söz veriyorum dedi. Ondan sonra aldı onu. E dedik gidiyor musun şimdi? Gidiyorum dedi. O zaman dedim ben de söz verdiğim gibi bir daha dedim seni asla aramayacağım. Benim yüzümü bile görmeyeceksin dedim. Ee, şey falan demedim ya, ihtiyacın olduğu zaman buradayım falan da o kağıdın içinde yazıyor zaten. Öyle bir duruma gelirse onu açar diye hesap ediyorum. Her şey için çok teşekkür ederim dedim. Hayatımda hani en kötüyü de en zoru da en iyiyi de bu ilişkide yaşadım. Bana çok şey öğretti. Sen benim özelimsin dedim. Görüşürüz dedim. İndi arabadan. Ama o çok kötü ağlıyor. Ben artık amele olmuşum ama şey olmuşum, mal olmuşum pardon. Böyle o kadar iki ay zorlandım ki zaten. Bir rahatladım. Oğlum bir rahatladım biliyor musun? Arabaya bindim, arkadaşlarımı aradım, dedim ki arkadaşlar bitmiştir. Oh be yaptım. Oh ya iki aydır uğraşıyorum ya, yeter ya. Bu nasıl bir yıkıklık dedim ya, kalk ayağa. Next lan falan böyle gaza getiriyorum kendimi. Altı ay boyunca unutamadım <laughs> ayrı konu da. Next lan falan diyorum. Çıktım arkadaşlarım yanına döndüm. Ne oldu abi? Abi işte şöyle gülmül detayı yok. Geldim konuştum, bunu böyle hallettik, bunu böyle hallettik. Ona bir tane mektup bıraktım. Siktir et, o kız taktiğiydi çünkü. on bir tane beyaz gül, kırmızı gül falan saçma sapan bir şeydi o. Yani next işte işin goy goyu. Ben hep size anlatıyorum. Next diyorum ama yaşayacaksınız ya zaten. Sana ben <laughs> sabaha kadar next desem, sen o kızı seviyorsan, sen o erkeği seviyorsan ertesi gün aklına gelecek yani. Bu next demek de olmuyor ama güçlendirir seni. <laughs> Neyse arkadaşlar ben döndüm, gaza geldim. İşte arkadaşlarla muhabbet falan. Eve döndüm. Bitkin bir halde yattım. Size yemin ediyorum. Sabah otuz dokuz derece ateşle uyandım. Kolumu kaldıramıyorum. Kolum kalkmıyor, midem bulanıyor. Yıkılmışım ya o iki ay boyunca. Zaten on üç on dört kilo falan <laughs> vermiştim o dönem. Çok hareketliydim çünkü. Bütün o yorgunluğum ertesi gün patladı. Büyü falan değil. Ne büyüsü lan? <laughs> Büyü falan değil. İki ay boyunca psikolojik olarak bunlarla savaşmak her şeyin bittiğine inandığım gün reaksiyon gösterdi. Öyle. Yani ayrıldım ne yapacağım dedi ya biri. Ben bunu niye anlattım onu da bilmiyorum ama işte böyle bir ayrılık yaşadım ben. İki ay boyunca ayrılmak istemeyip ama iki ayın sonunda o işin yürümeyeceğini bilerekten ee, Savaş verdim ve sonunda kendi kararımla onu da mektup konusu. Mektup ne oldu? Onu anlatmayayım işte. Onu anlatmayayım çünkü o biraz yeni zamana denk gelir. Şey, bu çocukluk anısıydı. Yeni dönem artık erişkin olduğumuz dönemler. Bunu da bölüm ikide anlatırım abi. <laughs> Ne? E ne? Ne anlat? Bekle lan. Ya şu an oğlum biz şu an neyle oynuyoruz ya? Biz neler yapıyoruz oğlum şu an? Saçmalamayın lan, bu sorulur mu amına koyayım? Mektubu ne yaptın? Tam olarak hangi tarihte, hangi gün, hangi anda açmıştın? Niye? Çünkü ben bunu şu an yirmi bin kişiye anlatıyorum. Manyak mısınız oğlum? Ben gaza gelip anlatıyorum böyle, sonra benim başım yanıyor ya. Bir video izliyoruz, bir şey yorumluyoruz. Ertesi gün videonun içindeki kişi bana ulaşıp küsüyor. Üzülüyorum sonra. Onu da kırk üç yaşında <laughs> anlatırsın. Aynen. Şimdi bak unutturmayın bunu. Eğer hani hala izliyor olursanız beni, otuz üç yaşındayım. kırk bir kırk iki olduğumda bana bir hatırlatın bunu. Abi sen konuyu açtın. <laughs> Evet, konuyu ben açtım ama arkadaşın sorusu üzerine açtım. Ve de çok enteresan, anlatmadığım bir şeyi anlattım. Çünkü ince çizgimdi bu konular ama bu sorunsuz. Yani bu benim zaten yıkıklık diye adlandırdığımız ama aslında yıkıklık olmayan, her erkeğin yaşayabileceği, her erkeğin gözyaşı dökebileceği, her erkeğin barışmak için bir şeyler yapabileceği bir anıydı. Bazen duyuyorum böyle erkeklerden. Amına koyayım lan falan yapıyorlar ama pezevenk biliyorum sen arkada oturup ağlıyorsun. Hiç artistik yapma bize. Aşk böyle bir şey, güzel bir şey. Kadınlarda da bu böyle. Erkekler de ağlar, erkekler de üzülür. Şunu anlayın buradan. O günlerde ne yaşamış olursam yaşayayım, o ne yaşamış olursa olsun bir noktadan sonra işte hayat bazen sizi bir araya getiriyor, bazen karşılaştırıyor. Bu geçecek mi? Bu geçer mi dediğiniz her şey eşittir cevabı geçiyor. Hikaye bu. Bak bunu güle güle güzel bir anıymış gibi kendimle dalga geçerek, ona üzülerek, halbuki o zamanlar e, çoğu zaman kendimi haklı görüyordum, çoğu zaman öyle görüyordum. Bunlar aşılıyor. Yaşadığımız şeyler de anı olarak, ders olarak kalıyor. Reis mektup ne oldu? Onu da siz kendiniz tamamlayın işte. Ve sonra gün geçer kavuşurlar. Hep mutlu sona aşığız değil mi? Yok yani güzel samimi arkadaş olarak kalabildik. Kalmadık da yani yıllar sonra bir konuşma fırsatımız oldu.
İyi ki de var. İyi ki de bunlar yaşanmış. Her neyse. Selam olsun. <laughs> Eğer görürse kusura bakma.
İnsanları biraz sinirlendirdi. Ucuz oyuna ulaşmanın hayali yalan olmaya başladı. Sanırsam şu anda Türkiye'de en pahalı aylık hizmet sunan platform herhalde internet üzerinden falan Game Plus galiba. Ulan beIN Sports'a kazık
Tekrar olur mu? Ya <laughs> diyorum ya, her şey zamanında güzel.
deriz. beIN Sports'un düz internet yayın platformu olan beIN
Eğer mektubu okumuş olsaydı şu an yenge arkadan kahve getiriyor olurdu. Bilmem, belki okumuştur. Ben bunu yirmi yaşında yaşadım abi ama ben sadece konuştum. Birkaç kere barıştık ama olmayınca olmuyor. Üzülmeye gerek yok bu yüzden. Tabii işte bakın burada konu ona değiniyor. O or- oraya gidiyor, oraya değiyor. Şimdi bizimki de olmuyordu. Anlatabildim mi? Olmuyordu yani. Bunu devam etmek, e, bunu devam ettirmek ve buna çabalamak işte bir noktadan sonra size veya diğer tarafa zarar vermeye başlıyor. Siz onu aşk sanıyorsunuz, sevginin kederi, işte draması falan diyorsunuz ama o aslında büyük psikolojik sorunlara da yol açıyor. Bakın arkadaşlar, gençken ee, bazı yaptığınız eylemler sizde gerçekten ileride sorun yaratabilecek sorunlara dönüşebiliyor ya da problemlere dönüşebiliyor. Ama işte bunları ne kadar ben söylersem söyleyeyim, sen bunu yaşadığın zaman analiz edeceksin. Yaşadığın zaman anlayacaksın. Üzülüp ağladığın zamanlarda, üzülüp nasıl diyeyim, ne yapacağım ben dediğin zamanlarda, çaresiz kaldığın zamanlarda insan o sorunlardan kopabilmek için saçma salak şeyler düşünüyor olabiliyor işte. Gideyim diyor mesela, evinin önünde camına taş atayım diyor. Manyak mısın amına koyayım? Ekranda reklam gibi kaldı harbiden ha.
Connect o kadar pahalı değil be. elli beş lira civarı mı ne yani? Hani düşünün yani Game Plus'ın fiyatını
Ha şöyle. Abi bir aşkım diye bağırır mısın? Niye oğlum? Abi kusura bakma ama artık ee, next ne? Dur gelmedi onun şeyi. Abi şu meseleleri açmayalım ya. Ben de yanıma bir o gençlik aşkını yaşayacak birisini arıyorum ama olmuyor. O yüzden moralim bozuluyor. Bozulmasın oğlum. Bu ilk yaşadığım, bunun gençlikle bilgisi yok. Ben bu aşkı işte atıyorum yirmi yaşında yaşamışım o kişiyle. Sen belki yirmi beşinde yaşayacaksın. Belki yirmi dokuzunda yaşayacaksın. Abi kız erkek farkı etmez. Bir taraf istemiyorsa isteyen taraf sorundur. İşte tamam. Anlatmaya çalıştığım bu. Mesela geçen gün bu konuda da beni yanlış anladılar. Girmeyeceğim o konulara. Siktir et abi. Beni anlayan anlasın ya. Her şeyi açıklamak zorunda değilim. Bir insan, bilhassa erkeklere söylüyorum bunu. Bir kadın size istemiyorum diyorsa eyvallah demesini bilin. Bu kadar basit bir sistem bu. Bir kadın istemiyorsa istemiyordur. İstesin diye diretmeyin. Şimdi o bizim bir ilişkimiz vardı. Bizim bir serüvenimiz vardı. Bir, bir buçuk yıllık. O serüvenin üzerine bu çaba sarf edildi. Ve de o çabayı sarf ederken de ne kadar özlesem, ne kadar sevsem, ne kadar geri istesem de o ilişkiyi hiçbir zaman çizgimi bozmadım. Sadece fantastik hareketler yaptım. Yani herhangi bir şekilde delirmedim yani. Bu ayarı tutturun hep.
E abi seviyorum. Tamam seviyorsun ama o seni sevmiyor. Böyle bir bencillik yok. Sen seviyorsundur, sevgini belli ediyorsundur, söylüyorsundur. Ee, sevginiz için çaba da sarf edin ama bunu rahatsız etmeden, darlamadan, karşı tarafa zarar vermeden yapın. Çünkü zarar vererek onun seni sevmesini sağlayamazsın. Mümkün değil, bu olmaz. Sadece senden nefret eder. Sa- sadece itekler seni, uzaklaştırır. O işte güçlü duruş daha etkileyici olabiliyor. Akıllarda beni darlayan, beni manyak gibi kovalayan bir işte ee, kara sevdalım vardı diye kalmayın. Dik duruşta olmak odur zaten aslında. İlişki iki kişiliktir, çok doğru. Yani ilişki iki kişiyle, birer kişiyle, kadın erkekle olan bir şey veya her neyse. Siz bunu tek taraflı yaşadığınız için, tek taraflı seviyorsunuz diye hayır bu böyle olacak diyemezsiniz. Öyle bir hakkınız yok. Kimsenin kimseye böyle bir şey deme hakkı yok yani. Evlenmek istemiyorum ama hiç gerçek kişiyi bulacağıma inanmıyorum. Yaş on sekiz demiş. Abi evlilik zaten öyle planlı yaşanacak bir şey değil. Öyle olsaydı ben evlenirdim bugüne kadar. Aşkım chat desene, manyak manyadı chat. Abi beni kız arkadaşım ilk abi ilkokulda bir kızla sevgiliydik, sonra ben ortaokulda. Aa, ilkokulda bir kızla sevgiliydik ne ya? İlkokul ya. İlkokulda benim de sevgilim vardı. Birbirimize silgi atıyorduk. <laughs> ne, ne diyorsun? Abi dik duruşluk umurunda olmuyor işte. E olmuyor ona. Ya oğlum dediklerimi anlayın işte. Ben de o kafada bir herifim ama e, aşk vurduğu zaman da, o kaybetme korkusu vurduğu zaman da bazen o dik duruşunuz düşebilir. Korkmayın bundan. Olabilir bunlar. Normalde çok rahat seni seviyorum demiyorsundur ama o psikolojideyken her dakika seni seviyorum demek istersin. İşte hata da burada. Ne diyorum size? Sevgililer günde sevgilinize bir şey yapmayın. Sevgililerinize ya da aşık olduğunuz insanlara ya da ilişkinize sevgililer günü gelmeden, bilhassa o gün yokken bir şeyler yapın ki gerçekten sevdiğiniz belli olsun, anlamlı olsun.